Hulusi.
Efendim.
Ne yapıyorsun Hulusi? Bak sana ne getirdim.
Ha.
Al bakalım tadına bak. Senin için yaptırdım bunu. Oo, hemencik etkisini gösterdi. Vay canına. Bu çiçeği çok sevdim ben ya. Gerçek bayılmış mı bakalım önce bir. Bayılmış bayılmış. <laughs> Bu çiçek çok güzelmiş ya. Alayım ben şu çiçeği saklayayım. Kimse görmesin, şu kenara saklanayım. Hulusi'nin hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyor ya? Uyudun mu Hulusi? Ne yapıyorsun? Hii. Aa, ne olmuş bunun eline yüzüne? Hulusi yüzüne ne oldu annem?
Benim çok oluyor.
Karnın mı ağrıyor?
Evet.
Ne oldu ki?
Bana şey verdi. Kaktüslü şey verdi. Onu da yedim. Karnımı ağrıttı.
Hii, kıyamam annem ben sana. Hello Neighbor mı geldi? Kalk doğrul şöyle otur anneciğim. Yüzün ne olmuş öyle ya? Kıpkızarık olmuşsun. Anneciğim ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Karnın ağrıyor mu? Ay ne yapacağız ya? Nerede bu Hello Neighbor? Saklandı mı? Gel bakalım neredeymiş?
Şurada.
Aa, ne yapıyorsun sen orada? Ya ne yapayım, burada oturuyordum. O elindeki ne? Çiçek. Ben yaptım. Çok güzel görünüyor değil mi? Hulusi yedi bir tane. Çok hoşuna gitti. Gördün mü bak çocuğu ne yaptın? Ver bakalım onu. Ver. Hii, gel buraya, nereye kaçıyorsun bakayım? Tut Hulusi tut. Aa, seni yaramaz seni. Ne oldu? Aa, aa, yakaladık Hulusi. Hulusi yakaladık. Hii, Hello Neighbor. Gözüne marshmallow kaçmış. Aa, anam gözüm, anam gözüm. Ne yaptınız siz bana ya? Anam gözüm. Ay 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 ay, gözüme marshmallow kaçtı arkadaşlar. Ya kalk tamam, ağlama kalk ya. Kendin ettin kendin buldun işte. Ah bayıldı şimdi de. Hello Neighbor. Ne yapacağız Hulusi ya biz bunu? Çok yaramaz değil mi? Çiçeğine bak. Aa, kaktüsün üstüne yapıştırmış. Kaçıyor bak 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 bak. Aa, seni yaramaz seni. Dur da çıkaralım gözünü. Çıkardın mı Hulusi? Kalk bakalım kalk.
Kalk Hello Neighbor, kalk. Kalk.
Anne.
Ya durun ya, kafam ağrıyor zaten.
Anne. Anne.
Hayır anneciğim, yeme. Ver onu bana ya, zehirli diyorsun hem yiyorsun ya.
Yedirek mi?
Hello Neighbor'a mı? Yok ya, zaten baksana.
Yedirek.
Hiç hali kalmadı.
Yedirek. Anne yedirek.
Yok Hulusi.
Yedirek anne.
Yok diyorum anne. Dur anneciğim, yedirme. Yedirme anneciğim. Ne yapıyorsun? Hello Neighbor da zehirlenecek şimdi. Ne yaptın Hulusi ya? Aa, Hello Neighbor. Hello Neighbor. Ay, gördün mü, bunu da zehirledik ya. Hulusi, ay senin gibi oldu. Ay kızardı yüzü anneciğim. Ne yaptın?
Kurtulduk.
Ay Hello Neighbor. Hello Neighbor. Bayıldı ya. Gördün mü Hulusi, ne yaptın? Yapma, dur dur. Uyan hadi. Hello Neighbor. Nasılsın? Kalksana ya. Hiç halim yok ya. Ne de yedirdiniz bana zehirli şeyi ya. Aa, kalk Hulusi, ne yapıyorsun anneciğim? Kalk Hello Neighbor, elini ver. Ver elini. Ya hiç halim kalmadı anam anam. Anam kardeşim de. Ey, ey, ey. Ey, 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 her tarafım ağrıyor. Gel gel gel, tamam gel. Gel tamam gel. Otur hadi. Ya da size şurup getireyim, dur. Gel Hulusi, sana da şurup getireyim anneciğim. Oturun da şurubunuzu getireyim. Gel. Hello Neighbor'ın yanına otur. Anam karnım da ağrıyor kız. Nasıl yediysem. Niye verdiniz bana? Hulusi ya. Seni Hulusi. Seni Hulusi. Dur dur Hello Neighbor, tamam ya. Sen de tamam, sen de ona yaptın işte bak. Onun yüzü de öyle. Senin yüzün de öyle oldu. Tamam mı? Bekleyin beni burada. Getirdim şurubunuzu. Nasılsınız şimdi? Haliniz yok değil mi? Al bakalım Hello Neighbor, şunu tut. Kapağını aç. Aç kapağını. Bunu içeceksiniz. Yüzündekiler gidecek. Doldurabilir misin? Yok ya, elim kolum kalkmıyor ki. Anam anam. Hulusi sen doldur. Yavaşça doldur anneciğim. Azıcık olsa yeter. Tamam. Bunu sen al. Hı. Bu da Hello Neighbor'ın. Al bakalım Hello.
Tamam. Bekleyelim biraz. Ne yaptınız? Bakayım yüzünüze. Evet, geçmiş. Geçmiş yüzündekiler. Hello Neighbor'ın da geçmiş. Hulusi'ninki de geçmiş. Oo, hem de güçlenmişler bunlar ya. Çok güçlü olmuşlar. Vay. Ana.
<laughs>